Dairede yerlerde ıslanma meydana gelmiş. Tesisatı kontrol ettiğimizde pis sudan gelen bir su kaynaklı olduğunu gördük. Havalandırmayı söktüğümüzde pimaşın kırıldığını, yani yüzlük dirseğin kırıldığını gördük. Apartmanın ortak alanına ait olan bir boru olduğu için apartmanın sorumluluğu altındadır. Dirseği söküp kontrol ettiğimizde dirseği fare kemirmesiyle gördük. Yani fare bu bölgeye gelip bu bölgeyi kemirmiş. Dirseğin değişimini yaptık. Bölgeye bir daha fare uğramasın diye cam parçaları kırarak bu bölgeye döktük. Yani bu cam parçalarını buraya kırarsanız eğer fare buraya uğramayacaktır. Çünkü kendini keseceği için gelmeyecektir. Üzerine de kahve döktük kokuyu alsın diye. İşlemimizi sonlandırdık. Dirseği değiştirdik. Eğer sizin de başınıza gelirse camları buraya kırıp yoğun bir şekilde atarsanız kesinlikle bir daha böyle bir şey olmayacaktır.